Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Euro 2020 kapıda ve büyük bir turnuva bizi bekliyor. Bu turnuvada daha önce sansasyonel neticeler bolca yaşandı. Favoriler kaybetti. Favori olmayan ve görece zayıf takımlar çok büyük başarılara imza attı. Bugün sizlere bu sürprizleri anlatacağız. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda hangi takımlar sürpriz yaptı ve hangi mücadelelerde sürpriz sonuçlar çıktı? Kısaca bunları anlatacağız. Hadi başlayalım. 1988 Avrupa Futbol Şampiyonası öncesi otoritelerin en büyük favorilerinden biri kuşkusuz İngiltere'ydi. Brian Robson'lı, Shilton'lı, Lineker'li ve Barnes'lı kadrosuyla İngiltere tüm rakipleri için korkutucu bir takımdı. Ancak turnuva hiç de beklenildiği gibi başlamadı İngiltere için. Gruptaki ilk maçında İrlanda Cumhuriyeti'ne 1-0 mağlup oldular ve beklenmedik bir sonuç aldılar. O kadar şok etkisi yarattı ki bu İngiltere'de. İngiltere gruptaki diğer iki maçlarını da, yani Hollanda ve Sovyetler Birliği maçlarını da kaybetmek durumunda kaldı. Ve tarihin en büyük sürprizi gerçekleşiyordu aslında o döneme kadar ki. Ve bu galibiyet İrlanda'nın zaferi olduğu kadar İngiltere için de bir hüsran anlamına geliyordu. Ve Euro 88'de bu büyük sürpriz yaşanmıştı. Devam edelim. Euro 92'ye gideceğiz. Euro 92 gerçekten çok spesifik bir turnuvaydı. Yine bahsedeceğimiz takım İngiltere olacak değerli izleyiciler. İngiltere açıkçası Euro 92'de Allah sabır versin takımıydı. Gruptaki rakiplerinden biri İsveç'ti. Her şeye rağmen İngiltere İngiltere'ydi, kazanır diye düşünülüyordu. Ancak İsveç karşılaşmayı 2-1 kazandı. Henüz karşılaşmanın 4. dakikasında üstünlüğü yakalıyor İngiltere. Mutlak favori olduğu karşılaşmada öne geçiyor. Ama iki tane golü yiyorlar. Gruptan da çıkamıyorlar. İsveç çeyrek finalde eleniyor. O turnuvayı da Danimarka kazanmıştı bildiğiniz gibi. Danimarka ile beraber aynı gruptaydı ve Danimarka karşısında da kötü bir İngiltere vardı. Euro 92 demek Danimarka demek. Onu anlatalım hemen size. Çünkü tarihin en büyük sürprizi gerçekleşmiş olabilir. BBC haber spikeri Yugoslavya ile alakalı bir son dakika gelişmesi aktardı o gece. Yugoslavya'nın yaşadığı iç savaştan dolayı UEFA Yugoslavya'yı turnuvadan ihraç etti ve katılım hakkını Yugoslavya'dan alıp eleme grubunda Yugoslavya'nın rakibi olan Danimarka'ya verdi. Ancak bu haber turnuvadan 8 gün önce verilmişti. Nielsen'in, Danimarka Teknik Direktörü Nielsen'in takımı hazırlamak için bir haftalık süresi vardı. O dönem Avrupa'da iyi başarılar elde eden Brøndby'den 7 oyuncu çağırdı. Schmeichel'a hadi atla gel dedi. Bir de Laudrup'u çağırdı. Doğru düzgün kamp yapamadan bu takım Euro 92'de grup aşamasında elenir diye düşünülüyordu. Ancak tarihin en büyük sürprizlerinden biri yaşadı. Gruptan çıktı. Yarı finalde Hollanda'yı elediler ve finalde Almanya'nın rakibiydiler.
Almanya büyük bir favoriydi. Ya peri masalı buraya kadar sürer, Danimarka Almanya'ya boyun eğer deniliyordu. Ancak Danimarka hiç öyle bir duruma imza atmadı. Schmeichel'ın inanılmaz oynadığı karşılaşmada mücadeleyi kazanan Danimarka oldu. Vilfort ve Jensen'in golleriyle Danimarka kupayı kazanırken plajdan gelip şampiyon oldu deniliyordu ya, hakikaten öyle. 3 hafta önce sahilden toplanılan adamlar, ki Jensen öyleydi mesela, bu adamlar Danimarka'yı şampiyon yaptı ve tarihin en büyük sürprizi gerçekleşti bu maçta. Belki finalde kaybetseler bile yine tarihin en büyük sürprizi olabilirdi. Ama onlar bir de pastanın üstüne çileği koydu, şampiyon oldu. Helal olsun. Gelelim Euro 96'ya. Çek Cumhuriyeti 2, İtalya 1. İtalya 90'lara damga vuran bir takımdı. Bireysel anlamda damga vuran bir takımdı ve Euro 96'nın da 3 favorisinden biriydi. Ancak sürpriz sonuçlardan birine de bu turnuvada şahit olduk. Yani o kadar iyiydi ki Maldini ve Costa Curtalı tandem, Albertini'li orta saha, Zola'lı forvet adeta bir tehdit yağdırıyordu İtalya. Çek Cumhuriyeti de fena takım değildi aslında. Poborski, Smicer iyi oyunculardı. Ama Smicer mesela finale çıkmaya o kadar inanmamış ki düğün tarihini final gününden 3 gün öncesine almış. Adam turnuva oynanırken 3 gün kala düğüne gidiyor, düğünü yapıyor, ertesi gün geliyor Almanya karşısında finale çıkıyorlar. Öyle yani. Şimdi bu İtalya oyunun büyük bir bölümünde 10 kişi kalmıştı ama hala maçta mutlak favori olarak gözüküyordu. Ancak Çekler 2-1 yendi İtalyanları ve turnuvanın dışına itti. Finalde de Almanya ile karşılaştılar ve Almanya Oliver Bierhoff'un altın golüyle, ki o ilk altın goldür hem turnuvada hem futbol tarihinde, Bierhoff'un golüyle Almanya şampiyon olsa da turnuvanın en büyük sürprizi bu maçta yaşandı aslında ve Çek Cumhuriyeti Euro 96'ya büyük bir renk kattı. Ve geldik başka bir takıma, bir baş belasından bahsedeceğiz aslında size. Letonya. Baraj maçlarında Letonya'ya kaybettik. Son Dünya Kupası eleme grubundaki 3. maçımızda da adamlar 3-1'den 3-3'e getirdi maçı. Gerçekten büyük bir bela bizim için ama sanmayın ki sadece bizim maçlarda böyle. 2004'te gittiler. Almanya ile 0-0 berabere kaldı bu takım. Hepsi birer kahraman ilan edildi. Sadece bizim başımıza bela olmadı. Almanlar da onlardan çok çekti ki Almanya Euro 2004'te hiç başarılı olamamıştı. Ve işte o başarılı olamamasına bir darbe daha vuran takım Letonya'ydı. Letonya dünya sıralamasında çok düşük bir sırada olmasına rağmen katılmıştı o turnuvaya. Bir puan ülkenin en büyük futbol başarısı, düşünün. Sürprizin de boyutunu anlayın. Yine Euro 2004'te devam edelim değerli izleyiciler. Yunanistan anti-total bir futbolla turnuvaya damga vurmuştu. Açılış maçında ev sahibi Portekiz'i yendiler. Final maçında da Portekiz'i yendiler. Otto Rehhagel'in oyun felsefesi savunma sistemi üzerine kuruluydu. Gerçekten çok keyifsiz bir takımdı ancak takdir eden de çok insan vardı.
Bu da belki de Danimarka'nın Euro 92'yi kazanmasından sonraki en büyük sürprizlerden biriydi. Bahis diliyle konuşacak olursak Yunanistan'ın şampiyon olma oranı 1'e 66 idi ve bu orana oynayanlar kazandı. Çok büyük bir sürpriz gerçekleşti. Zagorakis, Basinas, Nikopolidis gibi isimler turnuvada Yunanistan'ı şampiyon yapıyordu. Portekiz ikincilikle yetinmişti. Bu da tarihin en önemli sürpriz maçlarından biri oldu. Evet, bugün sizlere Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki sürpriz sonuçları aktarmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.